Bölücü terör örgütleri gelecek, eylem yapacak. Burası Muz Cumhuriyeti midir ya? Amerika'da bırakın bölücü terör örgütlerini. Sıradan iki tane suçlu, sabıkalı bir eylem yapsın, mermiyi yer oturur. Adamlar hiç gözünün yaşına dahi bakmıyorlar. Şimdi neymiş efendim? Bir tane tokat demiş, kıyametleri mi kopartacaksınız? Bu tokatı yiyen demokratik ölçülerde bir izin almış, bir eylem yapmış ve ülkenin huzuruna yönelik herhangi bir kışkırtıcı bir eyleme e, girmemiş bir insan, bir grup değil ki bunlar. Sıra dışı, bak terörist, terörizm gruplarında faaliyetler yürüten kişiler bunlar. Oraya gelmiş ülkemizi karıştırmak isteyen, devletin varlığını tanıma, tanımayan ve seçimlere giderken de e, polisi tahrik edip tokat e, attıran, hakaret attıran böyle bir yapıdan bahsediyoruz. Böyle bir e, grup var karşımızda. Ne yapsın şimdi polis? Sussa görevini kötüye kullanır. Bu millet polis, e, devletin polisine güvenmekte. H D P'li yöneticiler ne hak yere terörizmi destekleyen gruplarla birlikte gelip burada böylesine devletin müsaade etmediği eylem yapmaya ne hakkı var? Benim ülkemde Rubi'nin adamlığını yaparak benim polisimin, benim cumhurbaşkanımın, benim İçişleri Bakanımın hakkında ileri geri konuşabiliyorlar bunlar. Göz mü yumalım? Teröristler burada bir eylem yapacak, devlet de buna müsaade mi edecek? Böyle şey olur mu? Müsaade ettikleri anda polisin müdahale etmediği yerde vatandaş kendi hakkını, kendi hukukunu koruyabilecek müktedire, güce sahiptir. O zaman iç kargaşa çıkar. Devlet görevini yapmak zorundadır. O polis o tokatı atmasa bunu ben atacağım, sen atacaksın, o atacak. İnfiale neden olur. İç karışıklık çıkar. Devletin yapacağı şeyleri bizim üzerimize vazife olmadığı halde bizim yapmamız yasalarımızın öngörmediği durumlardır. Milletin de artık sabrı bitmiştir. Bunlar bu şekilde eylem yaparken evinde dişlerini sıkarak bekleyen yüzde bir elli ikiden bahsediyoruz. Diğerleri kandırılmışlardır. Şimdi sanki demokratik ölçülerde bir eylem var ve bunlar da çok masum insanlar, polis bunlara tokat atıyorlarcasına gösterilmeye çalışılan bir durum var. Oysa ki bunlar terörist ya. Ya bunlar mermi hak eden insanlar, tokatı değil. Bunlar sıradan insanlar değil. Bunlar sıradan bir gruplar değil, sıradan bir dernek sahipleri değil bunlar. Hayvan haklarını koruyan dernekler değil, insan haklarını koruyan dernekler değil bunlar. Onlara karşı polisin bu şekilde müdahalesi söz konusu mu Allah aşkına? Değil. Yani burada demek ki bir terörizm var. E buna da devletimizin polisi herhalde karşı gelecek. Adam görevini yapacak. Bütün emniyet teşkilatına, kolluk kuvvetlerine, askerimize, polisimize, Yani düşman olan hangi kesim varsa, hangi tuzaklar varsa bozmamız gerekir. Vatandaş olarak da yani doğruyla yanlışı, akla karayı birbirinden ayırt etmemiz lazım. Evet, polis tokat atmaz eylemcilere. Ama hangi eylemcilere? Evet, polis e, yani orantısız güç kullanmaz eylemcilere. Ama hangi eylemcilere? Demokratik ölçülerde, kurallarda iznini almış gelmiş eylem yapan karşınızda bir grup olsa siz ona karşı yani böyle şiddet uygulasınız, orantısız bir güç kullansanız o zaman yani olmaz. Hani özgürlükler, nerede hani özgürlükler deriz. Ama burada benim özgürlüğümü ihlal etmek isteyen, ülkemi bölmek isteyen teröristler var burada. Bu teröristlere müsaade ederse devlet, o tokatı atmazsa o polis kardeşimiz bizim ülkemizi bölenlerin ekmeğine yağ sürmüş olur. Olmaz. Kabul etmiyoruz biz. O eylem yapılmayacak kardeşim. Benim polisim gerekirse şehit olacak ama o eylem yapılmayacak. Gerekirse tokat atacak ama o eylem yapılmayacak. Gerekirse mermi pat sıkacak, patlatacak, o eylemi yaptırmayacak. Çünkü teröristlere müsaade etmeyecek kardeşim. Benim meh- sınırda Mehmetçiğim şehit olsun, hala şehit haberleri gelsin. Onlar da İstanbul'un devletin şehirlerinin göbeğinde eylem yapsın. Devletin polisi de bunu görmezlikten gelsin, öyle mi? Ne bekliyorlar bunlar? Polis tokat da atacak, jop da kullanacak gerekirse, gerekirse silah da kullanacak. Bu olaylar Amerika'da olsun, görürüm ben o zaman.